Merhaba sevgili Refa Gıda takipçilerimiz. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Bugün sizlere ne mi bahsedeceğim? Çok güzel özel lezzetlerden bahsediyorum. Çok güzel boz fıstığımız, birinci kalite. Özel siyah Halep karası adını verdiğimiz müthiş çekirdekli üzümümüz. Ve ne var burada? Çok güzel üzüm pestili var. Bunun en büyük özelliği şekersiz. Herhangi bir glikoz maddesi yok. Bu şekilde. Çok lezzetlidir. Tavsiye ederim. Ve burada ne var? Ceviz var. Ceviz Edirne cevizi. Güzel. Çok tavsiye ederim. Kırdığın zaman içindeki beyazlığı ve yağı görebiliyorsunuz. Ve ondan sonra geçiyoruz. Kayısı ve tekrar ceviz. Kayısımız gün kurusu. Malatya kayısı. Şöyle buyurun. Jumbo cinsidir. Hepsi sizler için bekliyor. Her zaman tazeliğini korumak adına sizlere güvenilir teslimat ve güvenilir hizmet doğrultusunda sizlere her zaman hizmet vermekten onur duyarız. Sağlıcakla kalın. İyi günler takipçilerim.